Yıllar çok çabuk geçmiş bir arkadaşlar. O izlediğimiz şeylerin içinde altı yedi yıllık şeyler vardı biliyor musunuz? Çok mutluyum ama ya. Yani gençliğim çok güzel geçti. Sevdiğim kardeşlerimle hayalimi gerçekleştirdim lan.
Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkürler bu gençlik
Ağlatacakmış bakalım bizi.
Ya hakikaten bunun için çok teşekkür ederim.
için.
Geçen Evrim'le konuştuk bak bunu.
Evet, hepinize çok teşekkür ederim.
Dedim Evrim güzel geçti değil mi lan dedim. Çok güzel geçti.
Evet.
Vallahi çok güzel geçti dedi.
Ne zaman geçti lan bu muhabbet?
Diren'le konuştuk abi arabada, hatırlıyor musun Diren?
Out of mind diyor.
Oğlum dedim şimdi böyle bir hani üniversite evinde böyle koşturmaca içerisinde olabilirdik ama çok güzel geçti lan dedim. Oyun
Oldum.
oynayarak işte milyonlar sevdi bizi dedim. İstediğimiz her şeyi yaptık. Çok güzel vakitler geçirdik değil mi lan dedim. O da öyle dedi.
Atacaksanız şu an atın videoları.
Alp'le henüz bu konuyu konuşamadım ama eminim o da öyle
Bir saniye. Duygusallığı bozmam lazım benim. Ben yayına duygusal olarak girmek istemiyorum aga. Şimdi herkes aga be maga be ah be abi falan filan.
o da öyle dedi. Alp'le henüz bu konuyu konuşamadım ama eminim o da öyle düşünüyordur ya. Evet. Çok ben de ben de böyle bir hayat yaşayacağım aklım ucundan
Alp'e sapladık bu konuyu. <laughs> He bana saplayarak mı bozdunuz?
geçmez yani sizin sayenizde.
Kesmiş ki oraya amına koyayım. İyi neyse. Bana saplanan bir yer yok. Eyvallah hoş geldin. Atın abi şu an atın bak videoları. Vallahi oyunda açamıyorum sonra. Aa! Göt G G olduğu şey değil mi bu? Arkada bazı yayıncı şakşukaları, M S I.
Evet evet.
Neyse hadi bakalım. Benim böyle hareketlerim yok değil mi lan yayında? Yoktur değil mi lan Kuriyel, koymadın değil mi? <laughs> Sağ kulağım hala biraz az duyar bu arada.
Selamlar sevgili arkadaşlar.
Ama harbiden öyle ya.
C S G O'ya beklediğimiz büyük güncelleme sonunda geldi. yirmi dört tane eldiven var ve biz ekibi topladım T K T'yi buraya.
Kanka güncelleme Evo bu güncelleme saat kaçta geldi kanka? Pijamalarla çıkmışız videoya. <laughs> Amına koyayım milyon izlendi bu video bir de. Tipimize baksana be. Hepimiz pijamalarla çıkmış. Bu da altta boxer, üstte gömlek. Ananı sikeyim. <laughs> Gecenin sikin net. Aynen aynen kanka. Baksana tipimize. Ayılamamışız amına koyayım.
Ekibi topladım T K T'yi buraya. Nasıl oluyor böyle bir şey? Oğlum nasıl oluyor? İkinci de açtım. İkinci de açtım. İkinci de açtım. İkinci de açtım beyler. Böyle bir şans var mı ya? Ben böyle bir şans var mı? Oğlum!
Aa, bu ilk şeydi. Sen söyle. Evrim'in ilk videosu aslında. Ya ilk videosu değil de Evrim Şinka kanalındaki ilk videosuydu. Vay be. Bu odanın ampulü yanmıyordu en son. Ben uyumuştum burada. Aa. Yap boz bozmayı, evet yap boz bozuydu ama.
Oğlum telif yiyeceğiz. Neden böyle müzikler koydun?
Yıkma evladım. Ne oldu ya?
Aa Yoko gel oğlum. Yoko. Ve lastiğim Yoko. Besliyorum bunu.
Lastik çok şeye konu oldu.
Ka kauçuklara.
Ne alaka lan?
Ha?
Ne var burada? Aslında eski odasına benzer tabii.
Hatırlamıyorum lastik muhabbetini.
Eski odama benzer, biraz daha ince. Aynı uzun.
Aa, kahvaltıdan geldiydik.
Yeni odayı ben Senin pantolonu valla alamayacağım bunu.
Duvarda penis vardı.
Yeminle alamayacağım.
Tamam hatırladım bunu da.
Bozuktu orası.
Bilmiyorum valla. Valla belki yemiş olabilir. Çünkü sen bozuldun.
Belki o zamanlar küçük tabii, sivilceleri var.
Komple herkes oturmuş ya.
Şimdi yok da.
<laughs> Evrim çok okşama suyu çıkar. <laughs>
Cevap veriyor, aklınızda bulunsun.
Evet. Instagram ipini direnci. Instagram reklamı yaptıracağım.
Cevap vermezse söyleyebilirsiniz yani.
Vermiyorum arkadaş.
Direncan'a söyleyebilirsiniz cevap vermezse.
Evet. Aşağıya sosyal medya linklerini ve Twitch kanalımı bırakacağım.
Oo, Direncan bayağı kilo almış. Garip geldi şimdi.
Hepimizin ayrıca YouTube kanallarını bırakacağım.
Yara kokuşuyor. <laughs>
Bizleri takip etmeyi unutmayın.
Ünlü olduk hadi.
Sizi seviyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Ananı sikeyim, Nazdroy demişim.
Nazdrovya! Nazdrovya!
Bu mu? Eyvallah kuryer. Eyvallah. The Tarix sakalları kesme vakti gelmiş de geçiyor ya diyor. Bir link göndermiş. Neymiş bu? Ona da bakalım. Duce beşinci yayını. Alp özledim diyor. Valla ben de özledim de işte Annos Reis'le bayağı yaydık zaten aslında. O kadar da sizden ayrı değildim. Sadece bu kanalda yayın açmadım ya birkaç.